Yaşlı bir kadın öldürülmüş, tüm deliller bu yaşlı kadını öldüren kişinin esrarkeş ve kumarbaz oğlunun olduğunu göstermektedir. Bu davaya bakan reis bey, maddi delillere bakarak cinayeti kadının oğlunun işlediğine kanaat getirir ve esrarkeş oğluna idam kararını verir. Genç adam masum olduğunu anlatmak istemiş ama reis bey ona inanmamış ve genç idam edilmiştir. Lakin idamdan sonra gerçek suçlu ortaya çıkmış, bunun üzerine bunalıma giren reis bey, hakimlikten de istifa edip büyük bir buhrana kapılmıştır. Artık reis bey, merhamet ve vicdan azabı içinde parçalanan bir aydın haline gelir. Reis Bey adlı oyun, Şairler Sultanı ve 1982 yılının Yılın Fikir ve Sanat Adamı unvanlı Necip Fazıl'ın yazdığı oyunlardan biridir. Necip Fazıl bu oyununu 1960 ihtilali nedeniyle girdiği hapisteki yıllarında yazmış ama eser hapisten çıktıktan sonra 1964 yılında baskıya girmiştir. Reis Bey, Necip Fazıl'ın yazdığı en son oyunlardan biridir. Merhamet Çağrısı. İnsanlık buz çölünde gafletle yol alıyor. Aldığımız soluklar sipsivri donup kalıyor. Kalbini kaybetmişler, zulümlere dalıyor. Ey merhamet, muhtacız. Ekmek, gıda, aş gibi. Bakarken birbirine hançerlersin gözünle. Dinlerken zehirlersin kas katıca özünle. Damağın kirletiyor, el dondurur sözünle. Ey merhamet, muhtacız, ağlayan o kaş gibi. Ey merhamet, muhtacız, ekmek, gıda, aş gibi. Yusuf'un gömleğine ağlayan o kaş gibi. Kalbi kırık garibe uzanan o baş gibi. Yakuplar misalinde dökülen o yaş gibi. Ağladıkça anlarsın, anladıkça ağlarsın.
Mantığını terk eder, vicdanınla çağlarsın. Masumun vebaliyle cigergahı dağlarsın. Ey merhamet, muhtacız, garipteki baş gibi. Şekli, gölgeyi bırak, içine, özüne dön. Neslin tutuşmuş yanar, alevlere söyle, sön. Elde tulumba yetiş, özdeki yangındır yön. Ey merhamet, muhtacız, ekmek, gıda, aş gibi. Ey merhamet, muhtacız, ekmek, gıda, aş gibi. Hepimiz, bütün insanlık buz çölünde yol alıyoruz. Aldığımız nefesler bile sipsivri kayalar şeklinde donuyor. Reis Bey, Necip Fazıl Kısakürek. Reis Bey, Necip Fazıl Kısakürek. Ey merhamet, muhtacız, ekmek, gıda, aş gibi. Ey merhamet, muhtacız, ağlayan o kaş gibi. Ey merhamet, muhtacız.